Hepinize merhaba arkadaşlar, yanımda Sedat var.
Arkadaşlar, bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta robot işgaline karşı oynuyoruz şimdi.
Adam ne dedi? Sen uyudun mu?
Hayır. Bugün daha uyumadım.
Sedat bu ne ki? Buna en büyüğü yok mu?
Daha gelmeyecek.
La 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 la. Anne ver ver.
Hmm.
Ha, ya, anne. Öğretmenim, öğretmenim daha. Öğretmenim bana geldi mi? Öğretmenim, öğretmenim bana. Şimdi büyüyünce <coughs> geldi. La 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 la. Sonra onlar mı kazanıyor?
Biz.
Aha. 10, 7, 8, 9, 5, 4, 3, 1,
Aa.
Anne, anne. Anne, anne.
Tamam.
O nasıl ki bu güç puanı?
Mega kutu, mega kutuya kadar gelmedik mi?
Hı hı.
Tamam, geldik, tamam. O zaman o kutuyu açmayacağım, tamam mı? Tamam mı? Parayı harcasana. Al.
Babam yok.
Hmm.
Ben tuşu bunu şey yapalım. Vallahi.
Neyse arkadaşlar hadi.
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Çıkart işi.
Aa, çift hesaplaşma görevimiz var. Birisini bulalım.
Tamam daha yok bitti. Hadi hadi.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam edelim. Şimdi ne alsam ne alsam ne alsam.
Bak onlara geliyorsa.
Rölfa. Başla.
Hı hı. Ne oynuyorsun ki?
Aa, böyle Edgar'ı alır mı?
Ha? Ama alamayız.
O nasıl satayım? Bunu nasıl satayım be? Bu ne? Onun takım arkadaşı ölmüş.
Ne?
Adam ortayı sömürdü anasını satayım adamı.
Ultiyi kullansana.
Ya abi 198 can ne? Adam öyle anasını satayım, bu ne? 198 can ne? İstersen ölme kardeşim. Hayatta kal. Vallahi yanlış karakteri seçmişim. Atıldım mı takımdan?
Ne olamaz adam?
Ya sus. Hadi.
Neyse arkadaşlar devam edelim. Oh my god, Leon. Kral. Ne saçma bir şey. Adam benden düşük anasını satayım. Adam benden daha fazla hasar veriyor ya. Bu ne saçma bir şeydir ya. Adam atmasın onu adam. Adam benden level'ı düşük, adam benden fazla hasar veriyor. Yok abi.
Oo, en iyi. Arkadaşlar en iyi çıktı bakın.
Ah, onu çıkarsam.
Şeker var ya, o çıktı.
Leon ben alabilsem.
La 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 la.
Abi yok abi, bu da bu oynamayı bilmiyorsun. Ben ortada saldırıyor. O da pusuyor abi. Git şimdi ya, bir de 8 level'sın ya. Bak adam hiç kaçar mı?
Öğretmenim, öğretmenim bundan öğretmenim. La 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 la. La.
O abi atlatmamız lazım. Aslında şimdi ya rastgele kişi çıkan arkadaş. Oyunda ultiyi sonradan kullandırma öyle seviyor ki. Öyle seviyor ki oyun. Oyun hastası gibi ya. İnatına sonradan koy. Sonradan ulti atıyor. Bu da af geldi mesela. İnternet kasıyordu.
Ne?
Adam internet kasıyor. Şimdi düzelmiş herhalde çünkü ya da bot olmuş. Bu da bot ona. Abicim bana niye bir Allah rızası için bana bir gün doğru dürüst adam gelsin. Allah rızası için. Adam bir kutu bu ne? Adam biri bot gelir. Biri adam korkarak kaçar. Çok iyi bir takım yok ettim. Ne oldu?
Son mu? Sonuncu mu kaldı?
Aa!
Allah Allah.
Kaçsın bakalım. Abicim.
Kaçamazsın oğlum. Kaçmak.
Ya hayır.
Tekrar oyna. Arkadaşlar sonunda yani bir maç kazanabildik ya. İnşallah kaybettiğimiz kupaları geri alırız. Tek tek çok iyi oynamaya başladık. El Primo.
En kötüsü.
En iyisi karakterlerden biri. Ama karşıda çok iyi. Ya nasıl ölmedi? Şaka gibi. Alırsın onu. Ya El Primo'cuğum atla alırsın onu. El Primo'cuğum atla alırsın onu, atla atla.
Bebek de bebek.
Abicim atla. Yani şimdi adam doğduktan sonra atlamanın ne gereği var? Hayır. Ya ne saçma adam ya abicim yürü git artık. Ya oyunu sinirleniyorum ama. Abicim artık sinirleniyorum amına koyayım. Artık sinirleniyorum ama. Tövbe. Abicim adamı şans tanıyorsunuz. Şansını da içine tanımayın anasını.
Çok güzelmiş ya.
Ne? Yok gerçekten. Adam Dynamike. Abi artık son turda da şu kutuların ortadaki kutular azalmaya başladı.
Uy.
Bana mı öyle geliyor? Helal. Oteli bir temizledik. Bir takım indirdik. Çok iyi. Helal.
Evet hayır.
Yes. Birini daha indirdik. O kutuyu da gerek yok ya. Cem ne adam? Anasını anasını. Abicim ne yapıyorsun sen orada? Dynamike. Dynamike ne lan? Kanka 7 saniye sabret. Sabret 4.
5 tane 4 3 2 1.
2 1.
Tamam sen git.
Ne? Abi öyle tek mi atılır?
Tamam ben.
Yeminle öyle tek mi atılır? Yok ona satayım tamam.
Ama elmas açma tamam mı?
Güzel.
Lütfen benim için. Açma açma.
Elmas mı neyse sıkıntı yok da.
Ben kalk. Anne tamam bu son.
Abicim öyle bir dalma mı vardır böyle? Tamam anne.
Tamam anne.
Oy bakalım.
Tamam anne sen git.
Oo bak.
Aa, yapma lütfen benim için lütfen.
Gocuklama oynanır.
Ay arkadaşlar şey unuttum ya.
Sürücülerimizle, şoracılarımızla oynarız bakalım.
Arkadaşlar birazcık hastayım da.
Bismillah.
Bismillah.
Abi. Bizim adam baş. Evet. Helal.
Ama
Alacak mı?
ne? Öğretmenim bunu.
Aa, alırsınız, alırsınız. Helal.
Öğretmenim
Helal. Vur vur vur, sık döv kır anasını. Lan.
Ama zaten ben kaçtığımda
Aa.
zaten bu kadar.
Helal. Sıkıntı etmesin kardeş. Kaç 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 kaç.
Allah Allah
Allahu Ekber.
Allah Allah.
Abi öyle mi can basılır lan?
Biz kaybediyor muyuz?
Ya! 232 can ne? Tamam aldınız. Bas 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 bas. Ya abi öldürmeyeceksin. Öldüreceksin, öldüreceksin, öldüreceksin. Yedik eksi 9'um. Eksi 6'ymış böyle. Bas tekrar.
Tabii en kötüsü gel.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dakika görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Lan.